Herkese yeni videodan. Büyük oğlum babasındayken ben de küçük oğlumu alıp market turu yapayım dedim. Market turu yaptıktan sonra mutfak berbat durumda. Gidince beraber mutfağı temizleriz. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Şimdi marketten ne aldıklarımıza bakalım. İki markete girdim zaten. Oğluma şu çilekli küpeden aldım. Çok seviyor. Bir tane daha aldım ama onu yedi. İki tanesini yediği için gerisini dolaba koydum. Şu Peros çok güzel. Bak, gerçekten gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Ee, bende üç paket var. Bir açık kullanıyorum. Öbürleri tabii ki stoklu. Bunu da e, yine görmüşken aldım ama bu on yedisi bir küçüğü. Bendekiler hep şey hmm, yirmi altılısı. Ben onları BİM'den almıştım. Bunu da Şok'tan aldım, kasa arkası. Çok beğeniyorum. Tavsiye ederim. Çok pratik bir ürün. Yani güzel kokuyor çamaşırlarınızda hele. Ben geçenlerde montumu yıkamıştım. Bir hafta bence olmuştur. Saymadım ama hala kokusu var. Yani normalde normal bir yumuşa göre çok güzel kokutuyor çamaşırlarınızı. Tavsiye ederim. Sonra BİM'den de kakao aldım. Ben tatlı falan çekim yaptığım için pasta malzemeleri hızlı tükeniyor bende. BİM'e, BİM'e şunlardan gelmişti. Gözaltı bantları. Hı, aynen öyle. Daha doğrusu gözaltı maskesi de diyebilirim. Kullandığım vardı ama bunlardan değildi. Bunları ilk defa deneyeceğim ve içinde otuz tane var. Yani on beş kullanımlık. on beş seferlik diyeyim. Bir tane kahve aldım. Türk kahvesi. Dibi Zühre Hanım'ın Brumeni şurubunu ben bunu bir kere kullandım. O zaman ikinci çocuğuma hamile değildim. Yani hamile döneminde kullanmadım tabii ki de. Hamile değilken kullanmıştım. Güzel ödem attırıyor. Şimdi de tekrar başlayacağım için eski rutinime. Ondan dolayı yine aldım. Şu içeceğini çok seviyorum ben. Elmalı, yeşil elmalı olanı. Eşim de karadutlusunu çok seviyorum. Ben karadutu da e, normal karadut var ya internette, onlardan seviyorum. Ve bir de şundan aldım. O da kokusu. Yani daha ben bunları lavaboya koyuyorum. Çok da güzel oluyor. İşte yani otuz sekiz buçuk, bazen otuz dokuzu gördüm. Ondan dolayı hemen eşimi çağırdım. İşteydi o. Geldi. Hemen ben çünkü tek başına gitti. Büyük, büyük oğlumla beraber tek başına gitti. Ben gidemedim. Küçüğüm uyuduğu için. Ondan dolayı ateşlendi falan. Bu gece çok uykusuz, yani çok uyuyamadım. Toplasam belki iki saat anca uyumuştum. Ondan dolayı yine <laughs> enerjiyim. Yapacak bir şey yok. Anne. Annelik böyle bir şey. Şimdi küçük oğlumu doyuracağım. O çünkü acıktı. Benimle beraber dışarıdaydı biliyorsunuz ki.
Sonra gelince, gelip de mutfağın halini göstereceğim. Yapacak bir şey yok. Ben bu videoları çekerken takip edenlerden hiçbir şey gizlemeyeceğim diye kendim hep söylüyordum. İleride hani hesap açarsam, bir şeyler çekersem, yaparsam diye hiçbir şey gizlemek istemiyorum. Ondan dolayı şu anki mutfağın halini görünce lütfen beni yadırgamayın. Çünkü bir anne olarak söylüyorum. Her şeye yetişemiyorsunuz. Bazen yetişemiyorsunuz. Bazen enerjiniz tavan yapıyor. Her şey yetişecek durumunuz oluyor. Bugün kahvaltı yap, ondan sonra Miraç rahatsız ol, çocuklara ilgilen falan filan derken hani makine çamaşır bile atmadım. Anca onları yapayım. Şurası yıkanı yerleştirecek dediğim gibi. Şuradan şurası şöyle yıkanacak, makineye doldurulacak. Benim ev işinde sevmediğim bir şey çarşaf geçirmek. Hiç sevmem, hatta nefret ederim. Hiç sevmem de makine boşaltmak. Ay. Arkadan gelen ses için kusura bakmayın lütfen. Videoya başlayacağım. Ya da Mirza uyudu ya. Sağ olsunuz ustamız tam zamanında geldi. Arkadaşlar normalde mutfağı temizleyecektik ya. Temizleme işi iptal oldu yani, daha doğrusu ben makine yerleştirdim, yerleştirdim ve çalıştırdım, çalışıyor. Ee, onlar çalışırken de yemek hazırlığı başladım çünkü acıktık. Mercimek çorbası koydum. Pişiyor, kaynıyor. Kaynadıktan sonra da blenderdan geçiyor. Herkesin koyduğu gibi e, zerdeçal falan koymuyorum. Hiç de sevmiyorum açıkçası. Ayrıca o pişerken de şimdi tavuk doğradım. Tavuk göğsü. Mantarlı tavuk sote yapacağım. Bakalım. Yaparken çekerim. Yemekten sonra da bulaşıkları yıkayacağım. İnşallah o bir enerjim olur. Çok çünkü dağınık. Aşırı yani karışık geliyor şu an bana. Yıkayınca daha çok ferahlayacağıma eminim. <laughs> Oğulları uyuttuk. Oğullarımız uyudu. Hmm. Eşim içeride otururken ben de bir şeyler hazırlayacağım. Şöyle şurada benmari usulü çikolata eritiyorum. Onunla bir şey yapacağım. Videosunu çekeceğim hatta. Yani buraya koyacağım. Bu videoda göreceksiniz. Şöyle toparladım etrafı. Hala yıkayamadım bulaşıkları. Çünkü onları uyuturken bir ara uzandım yarım saatte ben kendim dedim. Çünkü ayaklarımın altı o kadar acıyor. İşe gidecek mesaili çalıştığı için. O gitmeden önce ben de böyle bir şeyler yapıp yemek istedik. Beraber yapalım, yiyelim diye. O içeride otururken, onlar da orada olurken beş on dakika zaten şey, o anca beş on dakika anca olur o dediğim şey. O orada olurken ben de bulaşıkları boşaltacağım ki eşim gittikten sonra da burada yerleştirecek olanları yerleştirip hemen yıkayayım ki yarına bulaşık kalması istemiyorum.
Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Biraz sohbet edebiliriz yorumlarda isterseniz. Şöyle bir tepsi. Fikir olsun size de. Merhaba herkese. O kadar uykusuz ve yorgunum ki anlatamam. Artık gözlerim ağrıyor yani, öyle diyeyim. Bugün ayın yirmi biri, yirmi bir Ocak Çarşamba, saat sıfır beş yirmi dokuz. Oğlumla uğraşıyordum. Ateşi çıktı, düştü, çıktı, düştü, karışık. Sonra sağ olsun demin eşim geldi. İşte izin alıp şuruplarını içirdik beraber. Şimdi onu uyutuyor. Ben de şöyle balkonda serin yerde biraz oturmak istedim. Resmen gözlerim kapanıyor. Şimdi biraz balkonda oturup şöyle beş on dakika sonra geçip uyuyacağım. Gün içinde görüşmek üzere. Hepinize günaydın. Şimdi ben makineye çarşafları atacağım. Ay. Şöyle. Bunun böyle kapsülleri var. Bilmeyenler için gösteriyorum. Çok tatlı. Ve çok güzel kokuyor. Böyle tamburun içine atıyorsunuz. Sonra üzerine evet, yıkanacak çamaşırları atıyorsunuz. Dediğim gibi ben de <laughs> şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Şunların ikisi büyük paket. Şu ve şu. Şu da bitmek üzereydi baştaki de. Onu da dün aldığım küçük paket, onun üzerine ilave ettim. Şimdi çarşafları atıp makineyi çalıştıracağım. Sonra da ben böyle bir çifte terliğim vardı. Yıkanacak, onu da atıyorum. Sıkıntı değil.
Telefonum şarjdaydı, ondan şarjdaydı. Şu an orada takacağım şimdi. Burada da böyle ütülenecek çamaşırlar var. Çamaşırlar, yastıklar falan. Oğlumun kıyafetleri. Ee, kendi yatağımın tarafını söktüm. Yastıkları söktüm. Beşiğinkini söktüm. Bir de oğlumun odasını söktüm. Ee, şurada da şöyle yıkanacak çamaşırlar var. Öyle. Şimdi sodam eşliğinde mutfağı temizleyeceğim. Şimdi kızlar, ben masayı topladım. Kahvaltılıklar falan vardı. Onları toplayıp masayı düzelttim. Sonra bulaşıkların çoğunu yıkadım. Şurada birkaç tane kaldı. Onların kalma sebebi e, suyum soğudu. Bulaşık yıkama suyum soğudu. Dökmek zorunda kaldım. Onu döktüm. E, birkaç tane kaldığı için şu an dert etmiyorum. Önce ocağı sileceğiz sizle beraber böyle foşur foşur. Çünkü dün yemek yaptıktan sonra Miraç'la ilgilendiğim için haliyle ona e, şey yapmadım. Ocağı temizleyemedim. Üzerine bir de kahvaltı geldi. Ondan dolayı sizle beraber ocağı temizleyeceğiz. Bulaşıklarımın çoğu bitti. Birkaç tane kaldı şurada. Onları da e, videoyu kapattıktan sonra yıkayacağım. Sizle beraber ocağı silip kahve yapıp videoyu kapatırız burada artık. Ben bir sürü yağdanlık kullandım. Cam olsun. Ondan sonra porselen tarzı olsun. Ama hiçbiri bunların yerini tutmadı. Ben bunları çünkü önceden de kullanmıştım. Ondan sonra cama falan geçmiştim. Yine bu. Bu tepsiler benim çok hoşuma gidiyor. Döktüm. Bazen böyle çok içmek istiyorum. Bazen de hiç canım çekmiyor. Ama şu an cidden canım çok çekti.
Kahveleri içerken de edit yapıp akşama video yükleyeceğim. Normalde bahsettim galiba videodayken, video çekerken daha doğrusu. Instagram için kek yapacaktım ama çok başım ağrıyor. Dediğim gibi uykusuzum o bir yandan ve e, ayrıca de halama gidecekmişiz bu akşam. Ondan yarın erteledim. Hem, hem kahvenin sesinden söyleyebilsem hem iyi dinlenmiş olurum. Çamaşır atacağım. Yani bir sefer attık sabahleyin ama ondan sonra onu alamadım, boşaltamadım. Ondan dolayı ondan dolayı da haliyle makine işimiz de var, yani çamaşır işimiz de var. Ben böyle ötmeden alıyorum. Şöyle. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.